Evet, geçişimiz gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. %100 olduğunda bizi login sayfasına yönlendiriyor. Şimdi buradan admin olarak devam et diyoruz. Ben kendime bir şifre belirlemiştim. 0678 login diyorum. Evet arkadaşlar, burası bizim çalışan kısmımızdı. Burada <clears throat> ad soyad yazıp gördüğünüz gibi şifre belirliyorduk. Şimdi mesela bir tane güncelleme işlemi yapayım. Yıldız Tilbe'ye gelelim. BRS bir de sonuna 06 ekleyelim. Güncelle diyelim şifreyi. Çalışan başarıyla güncellendi. Gördüğünüz gibi 06'sı geldi arkadaşlar. Daha sonra buradan silme işlemi yapabiliyoruz. Bir tane kaydetme işlemi yapıyoruz. Bir tane kaydedelim mesela. Ne diyelim? Dilber Ay diyelim. Sanırım böyle değildi ama. Bir tane de şifre belirleyeceğim. 555 diyeyim. Kaydet diyelim. Çalışan başarıyla kaydedildi. Şimdi sil diyelim. Silinecek çalışanı seçiniz. Tamamdır. Bir tane seçenek silelim. Şuradan Yıldız Tilbe'yi de silinecek çalışanı seçmiştim ama şimdi geldi. Sil diyoruz. Çalışan başarıyla silindi. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi şu an iki tane kullanıcımız var. Şunu mesela alalım. Aysel Gürel 1990 diyelim. Şuradan çıkış diyelim. Login sayfasına yönlendiriliyoruz. Buraya Aysel Gürel yazıyorum. Şifrede 1990 login diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ana sayfaya yönlendiriyor bizi. Ana sayfadan da şuradan donör kısmına tıklıyorum. Donör kısmına geliyoruz. Buradan donör kaydımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yapalım. Orhan Gencebay, yaş 25 diyelim. Ay, telefon numarasını sallayalım. Kan grubu 0 pozitif olsun. Adreste Beylikdüzü olsun. Kaydet diyelim. Donör başarıyla kaydedildi. Tamamdır. Şuradan da donör listemize geliyoruz arkadaşlar. Kayıtlarımız görmüş olduğunuz gibi buralara geliyor. Daha sonra şuradan tekrar donör kısmımıza dönelim. Bir tane daha kaydımızı yapalım. Türkan Şoray diyelim. Yaş diyelim. 56. Cinsiyet bayan, telefon sallıyorum. Kan grubu 0 negatif olsun. Adres şimdi kaydet diyelim. Donör başarıyla kaydedildi. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi donör listemize geldi. Şimdi bir tane bizim arkadaşlar kan bağışımız vardı.
Evet. Şimdi şuraya tıklıyoruz mesela. Ali Akalan A pozitif, Orhan Gencebay 0 pozitif. Şimdi burada 0 pozitif, 0 pozitifimiz normalde 0 stoğumuzda. Şimdi şuradan kan bağışı diyoruz. Bağış başarılı diyor. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada 1 artıyor. Türkan Şoray da bağış yapsın. 0 negatif kan bağışı diyelim. Bağış başarılı, tamamdır. Negatifimiz de görmüş olduğunuz gibi 1 oldu. Hilal Akalan da pozitifmiş. O da evet bağış başarılı 2 oldu gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tane daha pozitif yapalım. Bağış başarılı 3 oldu arkadaşlar. Şimdi hasta kısmımıza gelelim. Bir tane hasta kaydımızı yapalım arkadaşlar şuraya. Buraya da Ferdi Tayfur diyelim. Yaşına 58 diyelim. Buradan sallayalım. Kan grubuna AB negatif diyelim. Adresi de Çorum olsun. Kaydedelim. Hasta başarıyla kaydedildi. Hasta listemize gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü hasta listemiz var. Evet. Şimdi mesela şuna tıklayalım. Cengiz Kurtoğlu demişiz. O da Çorum demişiz adresine. Mesela onu da düzenlemesini yapalım. Ne oldu? 57 yaşına girdi Cengiz Kurtoğlu. Düzenle diyelim. Hasta başarıyla güncellendi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yaşı 57 oldu burada. Daha sonra bir tane daha yapabiliriz. Mesela Müzeyyen Senar diyelim. Taşındı diyelim. Nereye taşındı? Konya'ya taşındı. Düzenle diyelim. Hasta başarıyla güncellendi. Adresi Konya oldu görmüş olduğunuz gibi. Kan stoğu kısmımıza gidelim arkadaşlar. Burada da şurayı kaldırabilirsiniz. Filtreleme kısmını zaten bir sayfada görünüyor arkadaşlar. Ben kaldırmayı unutmuşum. Filtreleyecek bir yer yok arkadaşlar burada. Kan stoğumuzda da daha önce işte kan bağışı yapanlar da şurada stoğumuz vardı arkadaşlar. Bu listemiz görmüş olduğunuz gibi buraya geliyor. İşte bir tane pozitif, bir tane negatif, 3 tane A pozitif kanımız var. Daha sonra kan transferine gelelim. Burada ID'mize göre bilgilerimiz gelecek arkadaşlar. Mesela 504'te kim varmış? Sezen Aksu varmış. 0 negatif, stok uygun, stoğumuz uygunmuş arkadaşlar. Yani kan stoğumuzda bir tane sıfırımız varmış. Mesela neyimiz yok? A negatif, B pozitif, AB pozitifimiz falan yok. Tekrar bir gelelim. En son stok uygun değil. AB negatif verdi Tayfur. Kan stoğunda AB negatifimiz görmüş olduğunuz gibi 0. Şimdi şuradan Sezen Aksu transfer yapsın. Transfer başarılı. Tamam. 0 negatifti değil mi? Evet bak. Bakın görmüş olduğunuz gibi şuradan stoğumuzdan da transfer yaptıktan sonra sayımız düştü arkadaşlar. Mesela şurada A pozitifimiz varmış. 3 tane. Şuradan 501'den Müzeyyen Senar. Evet, bir A pozitif arıyorum. Evet, stoğumuz uygun. A pozitifimiz var. 3 tane var stoğumuzda da. Transfer diyorum. Transfer başarılı. Sonra stoğumuza gidiyorum arkadaşlar. A pozitifimiz 2 tane kaldı. Kontrol panelimize gidelim. 4 tane donörümüz var. 20 tane transferimiz var. 2 tane de kullanıcımız var arkadaşlar. 0 pozitifimizden kan stoğumuzda bir tane var. AB'den yok. 0'dan yok. AB negatiften yok. Şimdi bunlardan ekleyelim arkadaşlar. Kan stoğumuza. Şu kan bağışı kısmımıza gelelim. AB'den 0'dan AB eksiden ekleyelim. Şuradan 0'dan ekleme yapalım. 0 pozitiften varmış galiba. Şuradan 0 negatif ekleyelim. Bağış başarılı, tamamdır. 1 oldu. 0 pozitif ekleyelim. Tamamdır. 2 oldu. AB'den yok galiba. Neyse şuraya bir gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 0 negatifimiz bir tane, 0 pozitifimiz 2 tane. AB'den de ekleyelim şuraya. Donör diyelim. Buraya bir tane ekleyelim arkadaşlar. Haluk Levent diyelim. Yaş 25. Ay. Kan grubuna AB'lerden birini seçeceğim. Pozitif. Adreste Bolu olsun. Kaydedelim. Donör başarıyla kaydedildi. Bir tane daha ekleyeceğim şimdi. Buraya da ne ekleyelim? Ünlüler, yine ünlülerden bir tane ekleyelim arkadaşlar buraya da. Gülay diyelim. Yaş 59. Cinsiyet bayan. Telefonunu sallıyorum. Kan grubu da AB negatif diyelim. Adresine de İstanbul diyelim. Kaydedelim. Donör başarıyla kaydedildi. Şimdi kan stoğumuzda bunlardan yok. Donör listemizde bunlar var. Kan bağışına gelelim. Şimdi Gülay kan bağışı yapacak. Bağış başarılı. AB negatifimizden var. Haluk Levent pozitif kan bağışı yapsın. Bağış başarılı. AB pozitifimizden de oldu. Şimdi kontrol panelimize gelebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi birer tane de bunlara geldi arkadaşlar. Kontrol panelimizde bu şekilde.
Şuradan da çıkış yapıyoruz. Tekrar bizi login sayfasına yönlendiriyor. Projemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir proje olmuştur. Farklı projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.